Ya Peri gözünü seveyim ya. Kantindeyiz bak ne güzel. Sen hala ders çalışıyorsun.
Ozan, sen bu okulda eğitim alma fikrine biraz yabancısın ama okullarda genelde bu yapılır. Yani insanlar sabahtan akşama ders çalışır.
Ama insanlar yemek de yer değil mi? Bak mesela ben niye ders çalışmıyorum? Çünkü açım.
Aç olmasan istatistiği yalayıp yutacaksın yani.
Tabii ki. Ama şu anda yemeği yalayıp yutmayı tercih ederdim.
Tamam tamam. Ama benim önce hocaya bir şeyler sormam lazım sunumla ilgili. Beni bekler misin?
Her zaman. Aa Evren sen miydin abi ya?
Kim sandın abi? Peri mi? Yalnız sen bu kıza baya baya takıldın ha. Hem eski dostlarını da fena boşladın.
Yok be oğlum ayıp ediyorsun ne boşlaması. Selin nerede?
Birazdan gelir hep birlikte geçeriz bowling'e.
Bowling?
Evet. 2 hafta önce sözleşmiştik ya sen ben Selin.
Ha o bu hafta mıydı ya? Oğlum ben onu tamamen unutmuşum.
E abi boşladın mı deyince de yok mok diyorsun. Al işte boşlamışsın. Allah bilir ekersin de sen şimdi.
Ya biz Peri'yle yemeğe gidecektik Evren.
Öyle mi? Tamam Ozan sen planını yapmışsın kardeşim, iyi eğlence.
Ya dur be oğlum. Aa, bak sen de alınganlığın suyunu çıkarıyorsun ha. Tamam Peri gelsin hep beraber gideriz. Ama bak bu sefer öyle yenilince ağlamak yok. Avans vermek de yok. Sonra ay Ozan ne yaptın? Ay öyle böyle demek yok.
Kim? Sen mi beni yeneceksin? Strike üstüne strike yapmazsan bana da evren demesinler.
Vay iddialısın. Tamam o zaman bak şöyle yapalım. Ortaya bir iddia koyalım. Kaybeden kazanana yemek ısmarlasın.
Anlaştık.
Hadi bakalım.
Yalnız sen bu kıza baya baya takıldın ha.
Bilmem ki. Öyle oldu galiba.
Yalnız Hatun işi biliyor. Böyle köşe başlarında bekletmeler falan. Kaçan kovalanır tabii.
Ne alakası var oğlum?
Kabul et oğlum. Sen zor kız seviyorsun bir kere. Hem kız senin DNA'nı çözmüş oğlum, DNA'nı.
Selam.
Selam.
Neyden bahsediyordunuz? Kim kimin DNA'sını çözmüş bakalım.
Ozan arkadaşımızınki çözülmüş. Profesör Doktor Peri Hanım tarafından.
Öyle mi Ozan? Senin böyle basit sıradan bir kızla ne işin olabilir?
Pardon lan nereden anladın basit olduğunu?
Ya bırak. Üstünden başından dökülüyor. Herkes anlıyor, sen anlamıyorsun bence.
Ben bir Peri'ye bakayım.
Hayda gitmiyor muyuz ya kulübe?
Siz gidin.
Ya arkadaşlar bakın böyle olmuyor. 2 hafta önce için bunun için sözleştik değil mi? İnsanın hevesini kursağında bırakıyorsunuz ya. Çocuk çocuk kavga etmeyin.
Ya benim yaptığım bir şey yok.
Ozan abi uzatma sen de gel şöyle otur ya. Heh geldi seninki de.
Hoş geldin.
Selam.
Selam.
Selam. Konuştun mu hocayla?
Hı hı, konuştum.
Ya öf, gidiyor muyuz gitmiyor muyuz?
Ya Peri biz Ercanlarla bowling için sözleşmiştik de ben tamamen unutmuşum. Hep birlikte gideriz diye düşündüm. Ne dersin?
Yok siz gidin Ozan. Hem zaten ben de sana yemeğe gelemeyeceğimi söyleyecektim. Ya, hoca ekstra bir şeyler istedi. Benim literatür taramam lazım.
Ya fazla sürmezdi ki. Hem kafanı dağıtmış olurdun.
Benim çalışmam lazım Ozan. Size iyi eğlenceler. Görüşürüz sonra. En sevdiklerimle bowling'e. Ozan Azimoğlu yine yenecek ama olsun. Krala yenilmek onurdur. Ay yalakalığın bu kadarına da pes.
Açmıyor mu abi?
Yok.
Ya kız yanımızda değil ama gerçekten buradaymış gibi maşallah. Kim bu kız ya? Hem de kendini ağırdan satıyor bir de ezik.
Düzgün konuş Selin.
Hop gençler tamam ya. Hadi içeri girelim de enerjimizi atalım. Bunlar hep enerji fazlasından.
Siz gidin. Benim keyfim yok. Hadi iyi eğlenceler.
Hayda.
Gelmiyor musun yani?
Gelmiyorum.